ART Group olarak biz geri dönüşüm sektöründe yer almaktayız. İsmimizin açılımı Automotive Recycling Technology. Yani biz otomotiv geri dönüşüm teknolojileri üzerine uzmanlaşmış bir şirketiz. Türkiye'de 81 ilde otomobil distribütörlerine atık yönetimi yapan bir firmayız. Çevre danışmanlık hizmetleri üzerine profesyonelleşmiş bir firmayız. Şu anda Türkiye'de atık yönetiminde teknolojiyi en yüksek kullanan şirketlerden bir tanesiyiz. Atığın kaynağından çıkıp tekrar geri dönüşüm süreçlerine girip yeniden ham maddeye dönüştüğü tüm süreci elektronik olarak takip ediyoruz. Tüm araçlarımızda tabletler kullanarak personellerimizin atığı aldığı andan bunları tekrar tesisin içerisine gelmesinde, tesis yönetiminin içerisinde ve ardından bu ürünlerin satışının tamamında dijital olarak bir program kullanmaktayız. Yine önümüzdeki yıllarda programlarımızı bir ERP sistemine çevirip kalite sistemlerimizi, satış sonrası sistemlerimizi tamamını bu teknolojik yöntemle kullanmayı da hedefliyoruz. Geçmişten günümüze geldiğimizde 3R dediğimiz Reuse, Refill ve Recycle kelimelerinin vücut bulmuş hali sustainability, yani sürdürülebilirlik. Bununla birlikte şirketimiz de kendi içerisinde yeni teknolojik adımlarla, yeni hedeflerle bu süreçte ilerleme kaydetmeye çalışıyor. Öncelikli olarak araçlarımızı ve kullandığımız makine ekipmanları değiştirerek bu sistemin içerisinde kalmaya çalıştık. Elektrikli araçları ağırlıklı kullanmaya çalışıyoruz. Tesisimizin içerisinde önceden kullandığımız dizel makineler yerine artık elektrikli makineler kullanmaya çalışıyoruz. Bunun dışında elektrik sarfiyatımızı azaltmak için yeni teknolojilere yönelip bunlarla ilgili yeni yatırımlar yapıyoruz. Önümüzdeki dönemde de bu yatırımlarımız güçlenerek devam edecek.